Evet, hadi bakalım.
Efendim, Suriye'de kimyasal silah kullanılarak yapılan saldırıyla ilgili genel değerlendirmenizi alabilir miyiz? Ve buna ek olarak e, kısa süre önce İsveç Dışişleri Bakanı saldırının rejim tarafından yapıldığına dair ellerinde bilgiler olduğunu söyledi. E, sizin Türkiye tarafında da bu yönde bilgiler mevcut mu?
Şimdi önce Suriye'de binin üzerinde insanın kimyasal silahlarla vahşice katledilmesi çok büyük bir insanlık suçudur. Bu manzaraları görüp de tabii ki vicdanı sızlamayan, bu üzüntüyü kalbinin derinliklerinde hissetmeyen insan olan hiç kimse yoktur. Bizim halkımız bu hissiyat içerisinde, ben de aynı hissiyat içerisindeyim. Şunu da söylemek gerekir ki, bu katliamı yapanlar tarih hep lanetle tabii ki anılacaklardır, öyle geçeceklerdir. Ama böyle de kalmayacaktır. Uluslararası hukuk nezdinde günü geldiğinde muhakkak bunun hesabını vereceklerdir. Şu anda e, Birleşmiş Milletler'in uzmanları Suriye'de bildiğiniz gibi. Hiçbir engel çıkartılmadan bu uzmanlar muhakkak bölgeye gitmeli ve olup bitenlerle ilgili bütün bilgi ve raporlarını bütün dünyayla açıkça paylaşmalıdırlar. Ayrıca şunu da ifade etmek isterim ki Suriye'de yaşananlarla ilgili artık söylenecek söz kalmamıştır. Artık fiili, somut adım atma zamanıdır. Bunun için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde diplomatik manevralarla ve ayak oyunlarıyla bu işleri geçiştirmenin ve bu işleri zamana yaymanın maliyeti de çok büyük olacaktır ve Birleşmiş Milletler sistemini çökertecektir bu bütün insanlık vicdanında. Onun için çok somut adımları atma zamanı gelmiştir. Bir kez daha bu acıyı çok derinden kalbimizde duyuyoruz. Bu acıların tekrarlanmaması için de uluslararası camianın hep beraber, ki Türkiye buna hazırdır, gerekeni yapması şarttır. Söyleyeceklerim bundan itibaren.
Efendim, e, Hüsnü Mübarek'in tahliyesiyle ilgili neler söylemek istersiniz? Hüsnü Mübarek'in tahliyesiyle ilgili.
E şimdi seçilmiş Cumhurbaşkanı ve arkadaşlarının artık bir an önce serbest bırakılmasıyla ilgili artık e, hiçbir e, izah ileri sürülemez. O bakımdan Mısır'ın da içinde bulunduğu bu gergapta, girdaptan çıkıp geleceğe bakması gerekiyorsa yapılacak iş şu anda Mursi seçilmiş bir Cumhurbaşkanı ve bütün arkadaşların, tutukluların bir an önce hemen serbest bırakılması ve Mısır'da en erken kimseyi dışlamadan, yani ihvan dediğimiz siyasi oluşumu dışlamadan Mısır'ın halkının milli iradesinin sandığa yansıyacağı bir seçimleri yapmaktır. Soracağım da. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.